Arkadaşlar bugün sizinle birlikte YouTube videosu.
Can gülüm.
YouTube videosu.
Adın çıkıyor.
YouTube videosu. YouTube videosu. Karşında Enes Batur. Ananın Ah. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ayağımı kırıyordum az kalsın. Ya tabletin üstüne tabletin üstünde var ya büyük nazar var var ya. Nazar boncuğunun üstüne otursam anca bak. Olur. Bak geçen gün de ne oldu biliyor musunuz? Ne, ne oldu biliyor musunuz? Bak kırdım. Nazar boncuğunu kırdım. <laughs> Üstüne çok pis bir nazar var arkadaşlar. Siz anlıyorsunuz, bir dakika sekiz saniye var. Boşverin şimdi onu. Ne? De. Şimdi bu var. Ben üçüncü sınıfa gitmem. dört. Var. Ben dörde gidiyorum. Niye üçüncü sınıfım burada? Mal mı bu? Hmm. Gitti. Hihihi. Kadına bakın. Pis pis kadındır. İnternetimiz var. Fazla reklam almıyoruz. Fazla para kazanmak istemiyorum. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? YouTuber'lara hani beğeni atıyorsunuz ya. Beğeni pa beğeni parasızdır.
Yarım saat Efecan.
Bana da atın be kardeş. Enes Batur'a atacağınız kadar, Barış diye atacağınız kadar bana atın. P U B G adım Efecan Sarı. Popülerliklerinizi bekliyorum. Ya o kadar da dilenmesin değil mi? Arkadaşlar sizinle birlikte canlı gireceğiz.
Ama değiştir gene aynı çıkıyor.
Arkadaşlar sizden böyle oluyor.
Değiştir gene aynı çıkıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Cüt cüt. Arkadaşlar isim değiştirme yapıyoruz.
Ondan
Baba Sait Ahmet diyor ama Efecan yapacağız bunu.
bak gene çıkıyor. Niye öyle çıkıyor?
Efecan. Yaptım. İsim değiştirmek böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sessiz olun.
Ha, gene çıkıyor isim.
Öğretmenim ben geldim.
İsmi çıkıyor böyle.
Öğretmenim ismim şu anda Sait Ahmet mi? Hayır, öyle çıkmıyor. Öyle çıkmayacağım. Bakın.
Ne bana söyleyeceğim. Sen dur, sen dur.
Tamam öğretmenim, morpa. Sayfa morpaymış.
Bizi de mi yapacak?
Öyle olmayacak şimdi bak.
Hmm,
Yanında olursa numarasını söyleyeceğim.
Okul işte.
Şimdi çıkacak şimdi numarası.
Okul, okul işte, işte.
Sen teneffüste göreceğim.
Öğretmenim olsun. Sesiniz gitti. Ve gitti. Aleykümselam.
Birilerinin televizyonu mu açık, arkadan sesler geliyor?
Yok, bu ders duydum bir ses.
Benimki açık değil öğretmenim.
O da söylüyor.
Arkadaşlar görüşürüz.